Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük aile evimin ev turunu yapacağız. O halde hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk başta şurada zil çalayım. Bir dakika. Bak olmadı. Bu şekilde zili. Sonra arkadaşlar şu dışarısı bu şekilde. Arkadaşlar normalde ben şu yastığın oldu yani dışarıyı Pinterest'ten bakmıştım. Ama sonra nedense evim silindi ve bunu koymak istedim. Yani hiç böyle bakmakla uğraşamadım. Neyse. Bu arkadaşlar bu arada şu yani bu dışarı çıkarttıklarımın hepsini ücretsiz hediyelik yerinden aldım bu arada. Şu anahtarlıkları işte. Alabilirsiniz ücretsiz hediyelik yerinden. Burayı böyle yaptım yani. Vestiyer bölümü gibi yeri. Bu arada arkadaşlar yerini merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Mesela bir şey merak ettiyseniz, mesela bunun yerini merak ettiyseniz cevaplarım. Yani bu bir paketten ama işte öyle örnek göstermek istedim. Kolonya ve peçete var. Şu şekilde de. İşte burada çamaşır makinesi oracık koydum. Burası asansörün içi ve asansör zaten. Burası salon. Böyle kumanda kedi var. Çok tatlı değil mi kedi ya? Arkadaşlar ben halı koymayı unutmuşum. Hemen böyle düzelttim. İşte arkadaşlar burada çok tatlı kedi var yani çok tatlı. Burada kumanda işte var. Salon. Burası bu şekilde. Buzdolabının içi bu şekilde. Bu şekil. Arkadaşlar bunda buzluk olmadığı için dondurmaları buraya koymak istedim. Buzdolabı gibi ama neyse. Sonra burada tabii bir şeyler var işte. Allah. İçeri koy. Bu şekil. Hemen sandalyeleri de düzelttim. İşte bu şekilde arkadaşlar. Tencereler falan var. Arkadaşlar bu neden böyle oldu anlamadım yani kahve makinesi ve şundan yüzünden. Arkadaşlar burada şu çok sinir bozucu değil mi? Mesela hemen böyle yapıyorsa hemen su doldurmaya başlıyor. Bence çok sinir bozucu bir şey ya. Arkadaşlar böyle istediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar ben evimin çoğu birkaç yerini işte arkadaşlar ben evimde bir sandalyeleri, koltukları böyle şeyleri falan hep böyle yamuk yapmışım. O yüzden düzelttim. Bu şekilde işte dışarısı. Daha az ikinci kata gidelim.
Arkadaşlar ilk şu taraftan baktım. Arkadaşlar burası da bu şekilde. Şunu da ücretsiz hediyelik yerinden aldım. Yani. Allah şunu şöyle. Dur şurada. Yatakta değil. Makyajları koydum. Suluk. Bu şekil. Bunun burada ne işi var anlamadım. Neyse. Şöyle kapatalım. Burası gördüğünüz üzere banyo. Burası da küçük kızın odası. Bu arada küçük kızın adını söyleyeyim. Güneş. Bu arada arkadaşlar karar veremedim. Güneş mi olsun Defne mi? Yorumlara yazın tekrardan.
Güneş.
Yorumlara yazmanıza gerek var kalmadı. Güneş koydum. Oyuncakları. Çok tatlı değil mi? Oyuncaklarını da göstereyim. Şu şekil. Bazıları çıkmıyor. Otur. Aa, çıkmıyor. Bak. Şuna bak. Çıkmıyor. Bak her dakika bu çıkıyor. Sinir bozucu. Diğer şey nerede? Buldum. Evet. Oyuncakları bu şekilde. Merak ettiğiniz oyuncak varsa yazabilirsiniz yorumlara. Bunları şu an kutuya koyduklarımı ücretsiz hediyelik yerinden aldım. Yani bunlar, bu da bir şu, bunu, yani şu ikisini paket, bir tane paketten çıktı. Evet yani paket. Şimdi arkadaşlar bunu ve bu paketten. Kızın odası yani böyleydi. Burası da abinin odası. Bu şekilde bir köpek balığı var. Dolabı. Sulu falan. Arkadaşlar burada yeni güncelleme gelmiş Katsiye grubuyla. Bakın. Gerçek bir dakika çıkıyor. İstemiyorum. <laughs> Hayır. Çıkmayı başardım. Arkadaşlar burada bu suluk Katsiye grubundan. Bu arada arkadaşlar buraya emzik koyacağım ve pembe suluk koyacağım. Bu şekilde şimdi 3. kata gidelim. Evet. Geldim. Burası da kızın odası. Arkadaşlar bu köşeyi böyle oturmak için yaptım.
Senin şarjın kaç? Yavaş baba, sen de paldır küldür yürüyorsun ya.
Evet.
Hiç bakmıyorsun etrafına.
Şu şekilde iki tane çanta var.
Evet.
Şu ve kalem kutuyu zaten ücretsiz hediyelik yerinden aldım biliyorsunuzdur. Bu şekil. Ayıcığı bırak. Bu sulu, bunu falan ücretsiz hediyelik yerinden aldım. Bu şekil dolaba. Çok az kıyafet varmış. <laughs> Çok fazla kıyafetle doldurdum. Neyse arkadaşlar, evim böyleydi. Beğendiyseniz lütfen yorumları yazmayı unutmayın. Ve söylediğim gibi böyle yerini merak ettiğiniz falan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hadi hepinize görüşürüz. Abone olun.